Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Çanakkale Savaşları ve futbol. Çanakkale Savaşları esnasında bazı kulüplerimizin futbolcularının dahi cepheye gittiği ve bu futbolculardan bazılarının yaralandığı ya da şehit olduğu bilinmektedir. Arıburnu Anafartalar cephesinde biz daha hakim tepelerde, düşman askerleri de daha aşağı kısımlarda olduğundan dolayı bilhassa istirahat anlarında İngiliz askerleri kendi aralarında futbol maçı yaparlarken bizim askerlerimiz de daha yüksek noktalardan onlara ateş etmeden izler, hatta askerlerimiz kendi aralarında hangi takımın kazanacağına dair konuşmalar ve yorumlar yaparlarmış. Ancak ben size Çanakkale Savaşları ve futbolla alakalı çok daha farklı ve bir o kadar da ilginç bir olayı anlatacağım. 1953 yılında Yugoslavya'da oynanan bir futbol maçı. Olayı dinleyince Çanakkale Savaşları'yla ne alakası olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi hep birlikte o zamanki Tercüman Gazetesi'nin 31 Ekim 1974 tarihli nüshasında Taylan Uygur'un kaleme aldığı Serginin Özlemi isimli yazısına bir göz atalım. Taylan Uygur bu yazısında İstanbul Vardar Spor Kulübü Başkanı Hakkı Berter'den dinlediği, gözler yaşartan ama göğüsler kabartan, damarlardaki kanı alev alev yakan bir hatırasını naklediyor. Olay 1953 yılında o zaman Yugoslavya sınırları içinde yer alan Makedonya Üsküp kentinde yaşanır. Ankara Demirspor futbol takımı bir dostluk maçı yapmak üzere Üsküp'e gelmişti. Oyun ev sahibi takımının üstünlüğü altında geçmekteydi. Hatta Ankara Demirspor bu maçı 7-0 gibi çok açık bir farkla kaybetti ama konumuz bu açık farklı yenilgi değil. Saha kenarında 70-75 yaşlarında bir ihtiyarla Makedonyalı gençler arasında geçen bir konuşma. O koca ihtiyar vurmuş sırtına heybesini, bir gözünde 5-6 somun ekmek, diğer gözünde bir testi su.
Saha kenarında tam orta çizgiyle taç çizgisinin kesiştiği yerin az berisine bağdaş kurup adeta taş kesilmiş gibi oturmuş, gözlerini de sahaya dikmiş bakıyor. Ankara Demirspor ard arda golleri yedikçe artık oyun futbol olarak ilgi çekiciliğini kaybettiği bir sırada Makedonyalı gençlerden bir grup o ihtiyara laf atarak takılmaya başlarlar. Baba, sen anlar mısın ki futboldan buraya gelmişsin? Baba, sen gol nedir? Taç, penaltı nedir? Offside, free kick nedir bilir misin? İhtiyar, bilmem der. Gençler, niye geldin buraya? Koca dede ileride bakmakta olduğu noktadan gözlerini ayırmadan soruyu şöyle cevaplar. Bir sevgiliyi görmeye. Sonra devam etti. Titrek parmağıyla karşı tribünün çatısından sarkıtılmış bayrağımızı göstererek, bak, bak şuradaki ay yıldızlı bayrağı sevgilime. Şu maç dediğiniz şey hiç bitmese de bir hafta 10 gün sürse ben de doya doya seyretsem onu. Azığımda, suyum da yanımda. Gece gündüz gözümü kırpmadan seyretsem ben o sevgiliyi. Onun altında teğmenlerimi, çavuşlarımı, Çanakkale'de beraber savaştığımız silah arkadaşlarımı görüyorum. Dede konuşmuyor, adeta kükrüyordu artık. Bembeyaz sakalları gözlerinden süzülen yaşlarla ıslanmış, omuzları dikleşmiş, başı yukarılara kalkmıştı. Çakmak çakmak gözleriyle baktı delikanlılara, sonra bir hamlede gömleğini açtı. Göğsünün sağ tarafında kavun girecek kadar bir boşluk, bir çöküntü vardı. Yumruğunu sıkmış, havayı dövüyordu adeta artık dede. Bak evlat, bak diye haykırdı. Onun, o bayrağın gölgesinde o İngiliz bu parçamı aldı götürdü benim. Feda olsun her şeyim ona, o bayrağa. İşte o sevgiliye duyulan aşk bambaşka bir aşk. Uzun yıllar önce Yunanistan'dan Çanakkale'ye şehitlik ziyaretine gelen bir soydaşımız bana Şehitler Abidesi'nin yanındaki o büyük bayrağı göstererek gözleri yaşlı halde aynen şöyle demişti. Ali Bey, bu bayrağın kıymetini bilin, biz bayraksız büyüdük. Evet, bu Makedonya Üsküplü Gazi'nin olayını dinledikten sonra o Yunanistan'dan gelen soydaşımızın ne demek istediğini şimdi çok daha iyi anladım. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.